Samsun'da kansere yenik düşen doktor gözyaşlarıyla uğurlandı.
Erhan Bayil hocamızın.
Merhume Allah rahmet eylesin. Onu Hazreti kabrini pürnur, makamını cennet, derecesini âli eylesin.
Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 5 yıldır nöroloji uzmanı olarak görev yapan 49 yaşındaki Şeyda Bayil yakalandığı kanser hastalığına yenik düşerek hayatını kaybetti.
Hepimizin başı sağ olsun.
Kendisi 2019 yılından beri hastanemizde klinik nörofizyoloji uzmanı olarak görev yapmaktaydı. Tüm sağlık camiasında başı sağ olsun.
Aynı hastanenin acil servisinde görevli Doktor Erhan Bayil'in de eşi olan iki çocuk annesi Şeyda Bayil için tören düzenlendi. Görev yaptığı hastane önünde düzenlenen törende ailesi, yakınları ve mesai arkadaşları Doktor Şeyda için gözyaşı döküp ağladı.
Son kez helal eder misiniz? Allahu Teala yapmış olduğumuz helali kabul eylesin. Merhumenin ruhu için, af ve mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha.
Okunan duanın ve alınan helalliğin ardından Şeyda Bayil ebediyete uğurlanmak üzere Adana'ya götürüldü.